Evet, cümleden hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bildiğiniz üzere Ulukavak Mahallesi Yaşatma Dayanışma Derneği olarak elin bir ülkemiz deprem yaşadı. Bu depremden dolayı binlerce canımızı kaybettik. Binlerce yaralılarımız var. Hayatını kaybeden insanlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine de sabırlar diliyorum, başsağlığı diliyorum. Ve yaralı olan yurttaşlarımıza, vatandaşlarımıza da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Evet, bizler deprem ilk günden itibaren Kahramanmaraş Afşin'e bir kamyon ve 4 bir pick-up'la, erzakla birlikte Afşin'e hareket ettik. Ve orada 45 gün boyunca gerek insanların yardımına, gerekse insanların derdine çare olabilmek için orada bir mücadele verdik. Ve ilk günden itibaren de depremin ilk üçüncüsü gün başlayıp 45 gün sürekli 3 çeşit yemek çıkarma kaydıyla orada bir hizmette bulunduk. Giderken buradan 15 kişilik bir ekiple gittik. Derneğimize üye olan ekip, arkadaşlarımızla birlikte hareket ettik ve orada 45 gün boyunca karınca kararınca orada bir hizmette bulunduk. Yapmış olduğumuz hizmetten dolayı da bizle birlikte giden arkadaşlarımıza son bize burada katkıda sağlayıp bizler oraya giderken götürmüş olduğumuz erzaklarla birlikte bize yardım eden bütün yardımseverlere de şükranlarımı sunuyorum. Maalesef ki ne acıdır ki orada çok şeyler gördük. Çok acılar gördük. Yıkılmış aileler gördük. Dağılmış yuvalar gördük. Parçalanmış aileler, yuvalar gördük. Allah'ın bir daha böyle bir acıyı ne Türk milletine ne de insanoğluna öyle bir acı yaşatmasın. Şimdi biz orada tabii ki Sayın Valimizle birlikte hareket ettik ve 45 gün boyunca omuz omuza bir hizmet verdik orada. İnanıyorum ki orada yapmış olduğumuz Sayın Valimize katkı, destek onların da gücünü ve kuvvetini artırmış oldu. Buradaki yapmış olduğumuz hizmet tabii ki dernek adına değil, Çorum'umuzun adına biz orada hizmette bulunduk. Ve o hizmeti yaparken de insanların çok hayır dualarını aldık. O insanların gözündeki acıyı gördük. Çaresizliği gördük. Ve O bize daha çok böyle çalışma hırsı ve aşkı verdi. Çok şükür ki 45 günü doldurduk orada. Ama görüyoruz ki tabii son zamanlarda Ulukavak Mahallesi'nin, Ulukavak Mahallesi Yaşatma Dayanışma Derneği'nin yapmış olduğu çalışmaları ve hizmetleri göz ardı etmeye çalışanlar olduğunu görüyoruz. Maalesef ki çok acıdır ki orada bize bizim gözümüze bakarak, bizim neler yaptığımızı bilerek ve görerek ya karşımızda el pençe duran insanların şu anda Çorum'da bizi yok saymalarını esefle kınıyorum ve onlara şunu söylüyorum. Siz kim olursanız olun, hangi kurumda, hangi idarede amir, memur veya başkan, başkan yardımcısı olursanız olun, bizi yok saymak sizin haddinize de değil, hakkınıza değil. Biz orada Allah rızası için çalıştık ve Allah rızası için de orada 45 günümüzü geçirdiğimize inanıyoruz ve başarılı olduğumuza inanıyoruz. Biz sizler gibi orada aylığımızla, parayla çalışmadık beyler. Biz orada Allah rızası için çalıştık. Onun için bizim yaptıklarımızı göz ardı etmek size bir şey sağlamayacaktır. Onun için şunu söylüyorum. Sizler de artık aklınızı başınıza alın ve bu Ulukavak Derneği'nin var olduğunu, Çorum'da bundan sonra da hep olacağını aklınızın köşesine yazıp ona göre hareket etmenizi istiyoruz. Biz kimseden bu zamana kadar korkmadık. Kimseye de biat etmedik. Allah'tan başka da kimseye biat etmeyi düşünmüyoruz arkadaşlar. Sizler bizi sanırım ki sıradan bir dernek olarak gördünüz, öyle görmeye çalışıyorsunuz. Ama biz ne sıradan bir derneğiz, ne de sıradan insanlarız. Biz Allah için, vatan için hizmet etmeye devam edeceğiz. Şunu iyi bilin. Biz ne bir cemaatin, ne bir tarikatın, ne de bir siyasi partinin arka bahçesi değiliz, emreli hiç değiliz. Biz Ulukavak Mahallesi için, Çorum için hizmet etmeye devam edeceğiz. Size şunu söylüyorum, herkes aklını başına alacak. Ulukavak Mahallesi'ni yok sayamayacak bundan sonra. Yok sayan kim olursa olsun karşısına çıkar, ona gerekli cevabı veririm. Bu sizlere Son uyarımdır arkadaşlar. Bizleri yok saymak size bir şey kazandırmayacak. Bundan sonra ya bir olacağız ya bir olacağız. Ya bir Ulukavak Mahallesi'ni kabulleneceksiniz ya kabulleneceksiniz. Yani bizi yok saymakla sizlere bir başarı sağlamayacak bu saatten sonra. Biz hiçbir partiye yakın da değiliz, uzak da değiliz. Hiçbir milletvekili adayına yakın da değiliz, uzak da değiliz. Biz herkese eşitiz. Bizi kabullenen, bize değer veren herkesin yanında olmaya gayret göstereceğiz. Çorum için, mahallemiz için, hizmet için gerekiyorsa biz 24 saat çalışmaya razıyız. Sizler de samimi olun. Samimi olduğunuzu gördüğümüz sürece hep yanınızda olacağız. Yapmış olduğunuz hizmetlere teşekkür edeceğiz. Ama yapmış olduğunuz yanlışları da ve yapmak istemedikleriniz bütün projelerinde sizlere basın huzurunda hesap soracağız. Yani biz bundan sonra sizleri rahat bırakmayacağız değerli siyasetçiler. Bizler seviyoruz mahallemizi, biz seviyoruz Çorum'umuzu, biz Çorum'umuz için her şeye varız. Biz bu yola çıkarken kefen giyip de çıktık. Bizi kimse korkutamaz. Ölümse ölüm, hizmetse hizmet ama bizi kimse yolumuza alıkoyamaz. Bunu herkes öyle bilsin. Herkes de bunu bilerek davransın ve bizi, tekrar söylüyorum, bizi kimse yok saymaya kalkmasın. Yok sayanın midesine dururuz. Biz Allah rızası için çalışıyoruz. Biz kimseden bu zamana kadar menfaat sağlamadık. Kimse de bize diyemez ki Ulukavak Derneği ve yöneticileri bizlerden gelip menfaat sağlamak istedi, şahsi işlerini gördürmek istedi diyen varsa basın orada, biz de buradayız. Arkadaşlar, artık herkes aklını başına alsın. Ulukavak Mahallesi Derneği'nde yok olarak saymasın. Bu bize size olan son uyarımızdır. Bundan sonra hangi kurum, hangi sivil toplum örgütü, hangi amir, hangi memur bizi yok sayarsa biz onun karşısında olacağız bundan sonra. Biz tek derdimiz Çorum'umuza ve mahallemize hizmet için varız. Yoksa bizi kimse bir siyasi partinin içine çekemez. Şucu bucu diyemez. Biz herkesle mesafeliyiz ve eşitiz. Onun için sizden ricam ve istirhamım, bizleri bundan sonra yok saymak size hiçbir şey kazandıramaz. Bizler hiç başkaları gibi, başka bir dernekler gibi bir cemaatin arka bahçesi hiç değiliz. Bunun için sizlerden ricam, bugünden sonra herkes buna göre davransın ve buna göre hareket etsin. Biz bundan sonra varız, hep de olacağız. Allah'ın izniyle de Sonuna kadar da bu işin takipçisi olacağız. Onun için sizlerden ricam, istirhamım, herkes Çorum için çalışmak istiyorsa, amacı hizmet etmekse o Çorum'a, biz onun yanındayız. Yok, biz cebimizi doldurmak istiyoruz. Eşimizi, dostumuza iş sağlamak istiyoruz. Menfaat sağlamak istiyoruz diyen olursa emin olun ki karşınızda olacağız bundan sonra. Bu böyle biline. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdiden de mübarek Ramazan bayramınız mübarek olsun. Allah nice nice yıllar nasip eylesin.